Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ee, beni sorarsanız ben de iyiyim. Benzin alıyoruz. Biraz yavaş doluyor. Bugün e, İnciraltı'na doğru gideceğiz. Zaten çoğu videoda hep İnciraltı falan yapıyoruz. Neyse, bugün de öyle bir şeyler yapacağız. Abi bu alır daha ya. seksen yetmiş bir oldu ama yetmiş beş olmaz herhalde, değil mi?
yetmiş iki böyle kalsın.
Tamam. Ben şöyle yüz vereyim sana, bozuk param yokmuş.
Bir şey istiyor musun?
Yok, gerek yok ya. Oğlum her yerde siren sesi.
Bu da üç.
Eyvallah. Çantaya atıver bunu da ya. Şimdi çıkalım yola. Ee, nereden gideceğime karar vermedim. Şu an Yeşilyurt'tayım. üç yola çıkarım. üç yoldan inerim. Plakamı açayım. Çünkü anam. Açılmadı. <laughs> Niye açtım? Çünkü sakat bölgelerdeyiz. Yani e, şu an belki açık görse bir şey demez egzoza megzoza ama kapalı görürse D J tutar, bir şey bir şey olur. O yüzden açtım. Ee, umarım bir şey olmaz ya. Var ya bak, çoğu videoda, çoğu demeyeyim, neredeyse tüm videolarda ceza yeme korkusu, stres, polis, molis, böyle bir rahat rahat abi süremedim şu motoru ya. Ama yani düzgün kullansak abi, yani düzgün kullanmak, e, yasalara uygun, egzoz, cart curt, her şeyimiz legal olsa, düzene uygun olsa belki sıkıntı çıkmaz, bunları düşünmem. Ama şimdi egzoz takmayınca da olmuyor bu. Bu sesi duymazsan yani bu motorun zevki olmuyor. Emir taktı orijinal egzozu, çocuk kullanamıyor. Baktım o da pişman oldu. Ee, ben de o yüzden orijinal orijinal takmayacağım aga. Devam. M T dokuzum var. E, orijinal egzozla geziyorsun. Öyle bir şey mi var ya? Takacaksın abi. Yine orijinali tak bak. Yani çakma takma. <laughs> Yine orijinal tak. Bendeki orijinal akrep boğazdan. Yine orijinal. Ama bak bu ses olmayınca senin motosiklet olmanın bir şeyi olmuyor. Farklı yani, nasıl diyeyim diye anladınız işte ya. Bak böyle geçince ne geçiyor diye bakacaksın. İnsanlar motosikleti hızıyla ve sesiyle biliyor. Yani bundan ses çıkmazsa yani bir farkımız olmayacak ya. Adamlar zaten bizi görmüyor. Yani bu sesle anca duyuyor.
Bir şekilde dikkatlerini çekmeye çalışıyoruz bu sesle. Hani bu bahane değil, sırf yani beni görsünler diye egzoz takmadım. Sevdiğim için taktım. Ama yani bu da olmayınca olmuyor arkadaş. Ne yapalım yani? Şimdi bu egzozu ben nerede kullanayım? <laughs> Nerede kullanayım başka? Hani bunu ülkeye sokuyorsun. Bunu biz vergilerini, cartını, curtunu ödeyerek, bir ton vergi ödeyerek bu egzozu alıyoruz. E sonra diyor ki kullanma. Abi ben bunu niye aldım o zaman? Vitrine süs diye mi aldım ben bu egzozu? Takmak için aldım ben bu egzozu. Nerede takayım? Hani pist? Bana pist söyle. Bana İzmir'de yaşıyorum abi, pist söyle. Şu piste gitti. Git piste tak. Hani pist de yok. Yaşadığım yerde pist yok. Ne yapacağım şimdi ben? Şimdi bir de buradan İstanbul'a mı gideceğim? Ha? Bir de yol parası oraya ver. Zaman gitsin, yol parası gitsin. Ondan sonra bir de piste para ver. Piste de bir ton para ver. Yani bir yüksek ses çıksın diye dünya kadar şeye girdik yani. Masraf çıkıyor dünya kadar. Şu an oğlum ben nereden gidiyorum lan? Umarım doğru gidiyorum ya. Yanlışlıkla boşa da attık. Ben şanzımanı üflüyorum yani. O yüzden e, bazen ikiden bire atarken boşa geçebiliyor. Her zaman olmuyor ama böyle relax giderken oluyor ama. Yani ben ne yapayım şimdi? Ben bu egzozu aldım. Egzozu dünyanın parasını verdim. Dünyanın vergisini verdim. Ben bu egzozu aldım. Ne yapayım şimdi arkadaşlar? Söyleyin. Ee, yorumlara yazın. O kadar para veriyorsun, vergi veriyorsun, ödüyorsun, cartını curtunu sonuna kadar alıyorlar senden. Sonra diyorlar ki abi kullanmayacaksın bunu. Bunu takmayacaksın diyorlar. E ne yapacağım abi o zaman? Ha? Bak uzattım konuyu ama siz olsanız ne yaparsınız ha dostlar? Yazın yorumlara bakalım. Bir de sizin fikirlerinizi alalım. Zaten şu yani motoru üç beş katına alıyoruz. Hani bari bırakın dünyanın parasını veriyoruz şu motora. Adamlar şu motoru aldığımız para birimiyle Porsche alıyor lan. Harbiden bak. Bak para birimiyle diyorum, bu parayla demiyorum. Yani düşün ben bunu yani şu an ikinci ile ortalama yetmiş, seksen, doksan her, her şeyi yazan var. yetmiş seksen bin dolara yurt dışında var ya. Ne aklınızı hani aklınız almaz ya alabileceğiniz şeyleri. Alabileceğiniz motor. Ulan arkadaşım yedi bin yedi bin dolara e, yeni kasa R yirmi beş aldı ya. Yeni kasa R yirmi beşin e, yedi bin T L olduğunu düşünsenize. Ya bak şimdi şeye girdik çok. Bu konunun sonu yok aga. <laughs> Bunu var ya günlerce konuşuruz. Bu videoda yani saatlerce uzun olur. O yüzden bu konuyu kapatalım. Boş verin. Yapacak bir şey yok. Kaderimiz böyleymiş. Coğrafya kaderdir. <laughs> O yüzden kapatalım bu konuyu. Ee, şimdi yani başka bir konu da yok.
Havalar acayip soğudu. Bir anda soğudu bak. Bir anda hava buz gibi oldu. Dün aşırı sıcaktı. Yani terliyordum. Bugün buz gibi. Ben bu İzmir'i anlamadım. Şu an gittiğim yolu da bilmiyorum yani. Emin değilim yani gittiğim yoldan. Öyle gidiyorum işte. İşte bir anda buz gibi oldu arkadaş ya. Bu nasıl bir şeylik anlamadım. <laughs> Aman ha bak. Biraz sağına soluna bak da öyle git. Of be bak. Mükemmel abi. Şu sese bence bin üç yüz elli T L verilir. Baksana abi şuna ya. Şimdi videoyu bitirince, bitirirken sesi dinleteceğim. Eğer unutmazsam, çünkü biraz yolum var. <laughs> Unutmazsam sesini dinleteceğim arkadaşlar. Şimdilik kapatayım. Ee, yola çıkınca, sahile çıkınca açacağım videoyu. Şimdilik kapatıyorum. Bay bay. Dostlar merhaba. Ee, ben çıktım şimdi. Ee, İnciraltı yolundayım. Zaten burayı biliyorsunuzdur artık. Bakalım beşinci viteste saracak mı lan? Bak şu T C S tamam mı? Sarıyorsa T C S yanıyor anlamına geliyor. Oha ya. beşinci viteste bile sarıyor lan. Yok artık ya. altıda sarmaz herhalde ya. Ama yol yok ya. Oğlum beşte sarmak ne ya arkadaş? Deli lan bu motor, harbi deli. Kafayı yemiş ya aga. Bu nasıl gitmek aga? Böyle de gitme yani ya. Tamam git de böyle de gitme ama. Şimdi e, videoyu video kapalıyken Coşar abi benim önümden geçti. Ben ışıklarda bekliyordum. E, sıka sıka gitti. Onda da egzoz var biliyorsunuz. E, trafik polisi yola bakarak, yani Coşar abinin gittiği yöne bakarak, onun gittiği yöne bakarak, oha aga bu ne lan? E ben nereden bulacağım bizimkileri burada? Aa gördüm.
Geldim. Dostlar. Abi sen önümden geçtin, ben ışıklardaydım.
Hangi ışıklarda?
Şeyden geliyordum ya. üç e, üç yoldan.
Ha, ha.
Sen geçtin ya. Diğer ışıklarda trafik polisi konuşuyor senin gittiğin yöne doğru bakarak.
Allah aşkına.
Vallahi ben korktum beni yakalayacak diye de görmedi.
Çok da sıkmadım ha.
Ya boş ver ya. Plakayı görmediyse sıkıntı olmaz ya. O bayağı kalabalık yalnız ha.
Abi millet gidiyor şeye.
Nereye?
Şey, yazlık kesime doğru gidiyorlar.
Hadi be.
Öyle her cuma öyle.
Oha. Arkadaşlar şuraya bakın. Neyse dostlar, ben videoyu kapatayım. Ee, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Böyle videoların devamı için takipte kalın, biliyorsunuz artık. Ee, görüşmek üzere. Bay bay.
I'll have to pack my things and go. That's right. Hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more. What you say? Hit the road.